Merhaba gençler, limit ve süreklilik karma test üç başlayalım birinci sorudan. Sürekli olduğu en geniş küme aşağıdakilerden hangisidir? E, biz süreksiz noktaları bulur isek e, tüm reel sayılardan çıkartırım. E, başlayalım. Paydayı sıfır yapan değer de süreksizdir. Yani paydayı sıfır yapan değer şöyle eşitleyelim. beş bölü iki noktasında süreksizdir. E şimdi gelelim. Normalde karekökün derecesi çift olduğundan dolayı içerisi sıfıra eşit ve büyük olmalıdır. Ama süreksiz olduğu yeri bulmak için içerisi sıfırdan ne olmalıdır? Küçük. Çarpanlarını ayırır isem x eksi üçe x eksi ikidir. E, üç ve ikidir. En büyük derecenin işareti artı eksi artıdır. Ve içleri boştur. İşte bu aralıkta süreksizdir. E, beş bölü iki zaten bu aralıkta olduğu için ekstra çıkarmama gerek yoktur. Reellerden iki ve üç, o da D şıkkı olmalıdır. Geçtim ikinci soruma. E, fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre toplamının değeri. Eksi üçü yerine yazarsam buradan f üç olmalıdır. Yani üç noktasına e, yaklaşacağım. E, üç noktası hem sağı hem solu nedir? Eksi ikidir. Şöyle limit x eksi üç şeklinde yazalım. Dolayısıyla artı limit x üçe şöyle yaklaştığım zaman f üçün sağdanı soldanı zaten burada e, her noktada limit olduğu için direkt kendisini yazıyorum. E, f üçün değeri bakın burada eksi iki olmalıdır. E, burada f üçün değeri eksi iki. Önündeki değerle de mutlak olduğu için artı ikidir. Dolayısıyla sıfır C şıkkı olmalıdır. Normalde bakın yerlerine yazarak eksi iki artı ikiyi bulabiliriz. Ama şekil olarak nasıl çizeriz onu gösterelim. E, mutlak olduğu zaman gençler e, simetri alınırken neyin mutlağı alınmış ise veya ne eksiyle çarpılmış ise zıt eksene göre simetrik alınır. Burada x'in mutlağı alındığı için y'ye göre simetri alınır. Ama parantezin içi her zaman artı geldiği için sadece sağ tarafın simetri alınır. Bakın burası şöyle üç, burası eksi üç, burası eksi dört, sıfır artı dörttür. Gittiği yerler de şöyle aynıdır. O yüzden e, f mutlak x'in şöyle f içinde e, x mutlağının grafiğidir. Eksi üçteki limiti sağ ve sol limiti bakın eksi ikiye gider. E geldim. Neyin mutlağı alınmış? Y'nin. O zaman x eksenine göre simetriyi alırım. Yani alttaki şekil üste çevrilir. Hemen şu şöyle. Bakın şu şöyle olunca böyle olur. Ve şu da şöyle olur. Ve şu ifadem de zaten üstteydi. Şöyle bir şekil. Yani fx'in mutlağı olmuş olur. E burası eksi üç, ikiye gider şöyle. E bu da artı üç olur. Burası sıfır olur. Burası da dörde eksi dört şeklinde olmalıdır. E, dolayısıyla da üçteki limiti bakın yine ikidir. Yine sıfır cevabını elde edersiniz.
Geçtim e, üçüncü soruma. Fx'in x üçe giderkenki e, limiti nedir? Bakın bölüm x eksi üç de var tabii ki. E, üç koyarsam payda sıfır ise payın da sıfır olup olmadığına bakalım. E, üç değeri buradadır. üç koyarsam evet sıfır bölü sıfır belirsizliği elde edilir. O yüzden kritik nokta olduğundan sağdan ve soldan yaklaşırım. Sağdan yaklaşır isem üçten büyük değerlerde e, mutlaktan artı diye çıkar. X kare eksi üç x'tir. E buradan x parantezini aldığım zaman sadeleşir üç x gelir. X yerine üç koyarsam dokuz cevabını elde ederim. E, x üçe soldan yaklaştığım zaman e, yine payda zaten aynen kalır. E, x üçten küçük değerler x kare artı üç x eksi on sekiz. E, çarpanlarını ayırdığım zaman x eksi üçe x artı altıdır. E, bunlar gider. Yerine yine üç koyarsam dokuz. Sağ limiti sol limitine eşittir ve dokuz cevabı elde edilir. Geçtim dördüncü soruma. E, x m'ye sağdan yaklaşıldığı zaman taralı bölgenin alanı x eksi m'ye oranı. Şimdi burası e, nokta olarak n ama uzunluk hiçbir zaman eksili olmayacağı için eksi n. Burası da m gelir. Bakın zaten x m'nin e, sağına yaklaşılmış. E, m'nin sağına yaklaşıldığı zaman x yerine m koyacaksınız. E, m koyunca bakın bu alan kalmaz, sıfır olduğu gözükür. Ama yine de ben ispat edeceğim size. Ve burası x eksi m'dir. Şuraya da a der isem. Şuradan bir benzerlik uygulayayım. Eksi n'in a'ya oranı buradan m'nin x eksi m'ye oranına eşittir. A'yı yalnız bırakır isem eksi n çarpı x eksi m bölü m şeklinde olmalıdır. E, taralı bölgenin alanı x eksi m dik kenarları çarpımı bölü ikidir. Bir de x eksi m'dir. E, bunlar gitti. Yani a bölü iki gelir. A gördüğüm yere eksi n x eksi m bölü m yazar isem ve buradan x de m'ye gitse. E, m yerine sıfır koyarsam sıfırın bir sayıya bölümü de bakın oradan zaten sıfırdan büyük olduğu belli. O da sıfır olmalı. C şıkkı elde edilir. Geçtim gençler şöyle beşinci soruma. E, dörtteki limiti. E, dörtteki limiti bakın buradadır. Hemen benzerlik yapalım. E, burası birdir. Burası da ikidir. Şuranın değeri de dörttür. Şurayı da x desem. X'in dörde oranı birin üçe oranına eşittir. üç x eşittir dört ise oradan dört bölü üç elde ederiz. E, altıdaki limiti. Burası bir, burası da bir, burası da ikidir. ikiye iki zaten kırk beş derece olduğundan dolayı e, bire birdir. altıdaki değeri de bir olmalı. E, o zaman ikinin solu. E, zaten biliyoruz ikinin solu ikide kesmiştir. E, yedinin neyin solu? E, yedinin de soluna baktığımız zaman orada da ikide kesmiş. Topladığım zaman beş artı dört bölü üçten on dokuz bölü üç C şıkkı gelmelidir. Geçtim altıncı soruma.
Diyor ki e, fonksiyonu diyor e, şuradan eksi iki ile altı aralığından A kümesinde tanımlı ve sürekli olduğuna göre A kümesine e, kaç elemanlıdır? E, demek ki burası süreksizlik yapan yerlerdir. Yani paydayı sıfır yapan değer fx'in iki olduğu yerlerdir. Fx'in iki olduğu yerde burasıdır. bir, iki, bakın eksi iki ile zaten altı aralığındadır burası. üç, dört, yani beş tane değer e, A'nın elemanıdır. O da A şıkkı gelmelidir. Geçtim yedinci soruma. Diyor ki gx fonksiyonunun diyor sürekli olduğu en geniş aralık aşağıdakilerden hangisidir? E bir kere ilk önce paydayı sıfır yapan değer de süreksiz noktasıdır. E, fx'i sıfır yapan da bir değeridir. Yani bir noktasını çıkarmam lazım reellerden. E, bir olmayanını çıkardığım zaman bakın şu üç şıktan biridir. E, gelelim ikiye. ikiye sağdan yaklaşıldığı zaman fx artı, bakın kendisi artıdır. Dolayısıyla kendisi gibi çıkar ve sağ limiti birdir. Hatta şöyle yazalım. ikiye sağdan yaklaşıldığı zaman fx bölü fx'ten bir. E, ikiye soldan yaklaşıldığı zaman yine artıdır. Yine kendisi gibi çıkar. E, sağ limiti sol limitine eşitse limit vardır. E, geldim buraya. E, ikiye pardon eksi ikiye sağdan yaklaşalım. Sağdan yaklaşıldığı zaman değeri eksidir. Eksi bir diye gelir. E, eksi ikiye soldan yaklaşıldığı zaman bakın yine eksi değeri elde edilir. Mutlaktan eksi ile e, çarpıp şeklinde çıkar. Sadeleştirdiği zaman yine eksi bir. Sağ limit sol limitine eşittir. iki ile eksi ikide limit vardır. Sadece bir de yoktur. O da E şıkkı olmalı. Şöyle işlemlerin arasında karışıp kalmasın. Geçtik sekizinci soruya. Eksi birde limiti varsa, e, eksi bir yazar isem buraya bir sayının sıfırıncı kuvveti bir, bir artı a'dır. Eksi bir yazar isem sıfır bölü sıfır belirsizliğidir. E, o yüzden sağdan ve soldan bakmak gerekir. Ama zaten şuradaki e, burası sağdan limitiydi. E, burada soldan limitiydi. E, soldan limiti eksi birden küçük değerler. E, şöyle yazalım. Eksi birden küçük değerler eksi bir nokta e, hatta e, bir gibi bir değer. Eksi bir nokta bir yazarsam bakın mutlağın içine gelir, eksili gelir. O yüzden eksiyle çarpıp şeklinde çıkartırım. E bunu çarpanlarına ayırdığım zaman x artı ikiye x artı bir şeklinde bölü x artı birdir. bir artı a. E bunlar gitti. X gördüğüm yere de eksi bir koyarsam sonuç eksi bir gelir. bir artı a'dan karşı tarafa gönderdiğim zaman da a değeri eksi iki, C şıkkı olmalıdır.
Geçtim hemen dokuzuncu soruma. A noktasında asılı olan bir salıncağın oturma yeri B C eğrisi boyunca hareket etmektedir. B ve C noktalarının yerden yüksekliği şöyle yüz elli. B C eğrisinin yere en yakın noktası da şöyle kırk, yani şöyle olmalı. Şöyle de çizmiş olalım. Salıncak ilk hareketini B'den başlamakta sabit hızla C'ye gitmektedir. Salıncak C'ye ulaştığında orada bir saniye hareketsiz kalıp aynı sabit hızla B'ye geri dönmektedir. Her B'ye gelişinden B'den, B'de hiç beklemeden C'ye gidiş hareketi tekrarlanmaktadır. B C yolunu iki saniyede almaktaymış salıncak. F T, T'inci saniyede salıncağın oturma yerinin yerden yüksekliğini belirten fonksiyon olduğuna göre hangisi yanlıştır? Şimdi bir kere sıfır ile bir. Şimdi burayı iki saniyede alıyorsa demek ki burayı bir saniyede alır. Burası sıfırıncı saniyedir. E şimdi burası sıfırıncı saniyede gitgide bakın yerden yüksekliği. Bakın yerden yüksekliği böyleydi. Gitgide ne yapıyor? Azalıyor, sonra artıyor. O yüzden sıfır ile bir aralığında azalandır. Doğrudur. Burası bir saniye, burası bir saniyedir. E sürekli bir fonksiyondur. Evet, elimi kaldırmadığım yer olduğu için sürekli bir fonksiyondur. E, F'nin periyodu beş. iki saniye gitti. E, burada bir saniye bekledi. iki saniye döndü. Her beş saniyede bir devir daim eder. O yüzden de periyodu beş birimdir. F birin değeri kırktır. Bakın birinci saniyede e, bunun yerden yüksekliği kırktır. Doğrudur. F iki, F üç. Yani F iki küçüktür F üç ise bakın buraya geldi iki. E, ikiden ne yaptı? E, bir saniye durdu. Dolayısıyla üçüncü saniye de buradadır. Yerden yüksekliği eşittir. Burada büyüktür demiş. Yanlıştır. O yüzden E şıkkı gelmeli. Geçtim onuncu soruma. Aşağıdaki A B C e, dik üçgeni verilmiş vesaire vesaire. Şu mavinin alanının teta sıfıra giderken sin iki teta'ya oranı. Şimdi bir kere karşı bölü şuraya x dersem. E, burasını bulmam lazım. Burayı da biliyorum. E, tanjant teta. X bölü üçten x değerim üç tanjant teta gelir. E şimdi geldim buraya beta desem. Teta ile beta'nın toplamı nedir? doksan. E buraya da teta veya paralellikten de görebilirsiniz. E ben burayı bulmam lazım. Burayı da kullanmam lazım. E kosinüs teta. Komşu bölü hipotenüs. Y'yi yalnız bırakırsam bir bölü kos teta. E alan x çarpı y ise üç tanjant teta bir bölü kosinüs teta bölü e, bunda yarım açı yaparsam iki sin teta kosinüs teta'dır. E, tanjant teta e, sin teta bölü kosinüs teta bir bölü kosinüs teta bölü iki sin teta çarpı kosinüs teta. E, sin tetalar birbirini götürür. Teta'nın yerine sıfır yazarsam kosinüs sıfır birdir. Burası üç gelir. E, burası kosinüs sıfır birdir. Buradaki iki ile iki üç bölü iki B şıkkı olmalıdır.
Geçtik on birinci soruma. Fx artı f mutlak x fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre şöyle daima doğrudur. E, eksi ikideki limiti vardır. Bakalım. İlk önce sağdan yaklaşalım. F eksi ikiye sağdan artı f eksi ikiye sağdanın mutlağı eşittir. Bakın sağdan yaklaştığım zaman sıfır. F eksi ikiye soldan f eksi ikinin solu eşittir. O da ne gelmiş? iki. Bakın burada aynı değerin sıfır gelmesi için demek ki biri artıysa birine gelmelidir, eksi e, gelmelidir. Yoksa şurası eksi diye çıkmalıdır. E, geldim buraya. E, buradan da demek ki her ikisi aynı gelmeli ki iki. Varıp da buradan da eksili gelemeyeceğine göre demek ki bu ifadem artı birdir. Bu da pozitif gelmiş ki sonuç iki gelmiş. E, burası da birdir gençler. E, pardon eksi birdir. Ve eksi birin mutlağı buradan artı bir gelir sıfır olmuş. Yani biri eksi bir, biri artı birden. O yüzden de limit yoktur ama var dediği için yanlıştır. E geldim üç noktasında limit yoktur demiş. Evet, buradaki aynı bu olay bunun için de geçerlidir bakın. üç noktasında sağına baktığım zaman dört, e, soluna baktığım zaman sıfır. O yüzden de bir artı bir eksi gelmiş. Yani biri iki gelirken diğeri de iki gelmiş. E, diğeri eksi iki iken diğeri artı iki gelmiş. Dolayısıyla da biri e, şöyle yazayım hatta yine içim rahat etmedi. Şöyle hatta f üçe sağdan yaklaşıldığı zaman f üçün sağdan yaklaşıldığı zaman mutlak o da dörttür. Geldim f üçe soldan yaklaşıldığı zaman f üçe soldan yaklaşıldığı zaman mutlak sıfırdır. Demek ki burası dört olduğuna göre atıyorum her ikisi de ikidir. Ama mesela burası eksi iki ise burası artı ikidir. Dolayısıyla artı iki eksi iki eşit değildir, yoktur, doğrudur. Sıfırda limiti vardır. E, şimdi ikisinin de sağ ve sol limiti sıfırdır. Ama e, atıyorum üçe sağdan pardon sıfıra sağdan artı f sıfıra sağdanın mutlağı eşittir sıfır. E, sıfıra soldan artı f sıfıra soldanın mutlağı eşittir sıfır. Bu iki ise pardon bu eksi iki ise iki olabilir. E, bu üç ise eksi üç, e, eksi üç ise pardon artı üç olabilir. Ama eksi iki eksi üç eşit olmayabilir. Daima diyemem. O yüzden yalnız iki B şıkkı olmalıdır. Geçtim on ikinci soruma şöyle. Reel sayılarda sürekli olduğuna göre ilk önce mutlaktan şöyle bir artılı çıkar. Bir de mutlaktan eksili çıkar. Şöyle eksi bir. Yani x bire eşit ve küçüktür. E, x üçe eşit ve büyüktür. E, ilk önce kritik noktam bir. bir koyarsam iki. E, burada bir koyarsam bir artı b artı c. E, b artı c buradan bir gelmelidir. Şimdi üç koyuyorum. üç koyar isem dört. üç koyarsam dokuz artı üç b artı c şeklinde olmalıdır. Karşı tarafa gönderdiğim zaman üç b artı c eksi beştir.
Yukarıdaki denklemi eksiyle çarpar isem iki b eşittir eksi altıdır. B de buradan eksi üç gelmeli. E, B eksi üç ise C de dört olmalı. E, C dört, B eksi üç önündeki eksiyle artıdan, dolayısıyla E şıkkı gelmelidir. Geçtim on üçüncü soruma. Aşağıda B merkezli çemberi A noktasında kesen doğrular gösterilmiş. Çemberi x eşittir A ve x eşittir B apsisi noktalarda kesen bir doğrunun eğimi M A virgül B olmak üzere B A doğrusunun eğimi. Şimdi T yerine sıfır koyarsam e, bire bir. Yani A'sı da bir, B'si de bir. E, A'sı da bir, B'si de bir olduğuna göre ikisi de aynı noktadan kez, e, çekilen doğrunun eğimi. Dolayısıyla ne olması lazım? Teğet olması lazım. E, merkezden teğete indirilen nedir? Dik olmalı. E, bu doğrunun eğimi bir bölü iki ise eğimleri çarpımı eksi bir olacak. bir bölü iki çarpı M B A eşittir eksi birden. M B A'nın eğimi de eksi iki. O da C şıkkı olmalıdır. Geçtim şöyle on dördüncü soruma. Aşağıdaki şeklin hacmi on iki pi'ymiş ve koniymiş. Buna göre ifadesinin limiti kaçtır? Şimdi bir kere pi r kare çarpı. E burada ilk önce Pisagor'u yaparsam x kare eksi r karenin kare köküdür. Şöyle yazalım. X kare eksi r karenin kare kökü pi r kare çarpı normalde h bölü üç on iki pi olmalı. E, pi'ler gitti. R kare çarpı x kare eksi r kare oradan da otuz altı gelmelidir. E şimdi h gördüğüm yere yazarsam pi r kare çarpı x kare eksi r kare. E buranın değerini zaten otuz altı bulmuştuk. Oradan da otuz altı pi E şıkkı gelmeli. Geçtim on beşinci soruma. E, şöyle grafik verilmiş. E, bu ikinci dereceden bir e, polinom ve baş katsayısı da eksi birmiş fx'in değeri. E şimdi yazalım. E burada kritik noktası dört ve sıfır olduğuna göre demek ki dördü veren x eksi dört, e sıfırı veren x, e baş katsayısı da eksi bir eşittir fx olmalı. Hatta bakın dörtten büyük değerlerde bakın ne verirsem vereyim her zaman eksi gelir. Çünkü o yüzden sadeleştiği zaman eksi bir olur. Çünkü eksi fx diye çıkar. sıfır ile dört aralığında burası artı gelir. Fx bölü fx'ten oradan bir gelir. E, sıfırdan küçük değerlerde eksili olur. O yüzden neyi? Sonuç eksili gelir. ikideki limiti iki yazarsam eksi iki çarpı iki eksi bir f iki oradan da dört doğru olmalıdır. E, sıfırda süreksizdir. E, hemen çizelim grafiğini burada. Şöyle sıfır ve dört. Kollar nereye doğru? Aşağıya doğru. Bakın süreksiz değil. O yüzden yanlıştır. ikiden sonsuz aralığında, evet bunun tepe noktası ikidir. Tam orta noktası ikiden sonsuz aralığına azalandır. Doğrudur. bir ve üç D şıkkı olmalıdır.